Evet, maalesef terörün zembereği boşaldı ve Orta Doğu'dan başlayan yangın bütün dünyayı kapsamaya ve kavurmaya devam ediyor. Bugün Belçika'nın başkenti Brüksel'de havalimanında iki, metroda bir patlama oldu. Havalimanındaki intihar saldırılarında on üç kişinin öldüğü bildiriliyor. Saldırıya dair herhangi bir ipucu yok. Hangi örgüt ya da örgütler tarafından gerçekleştirildiği bilinmiyor ama biraz önce yayınımıza katılan Belçika Federal Parlamentosu'ndan Emir Kır, kendisi bir Türk vatandaşı aynı zamanda milletvekili, onun bildirdiğine göre IŞİD'den şüpheleniliyor ve IŞİD şüpheleri yoğun biçimde kendini hissettiriyor. Bakalım önümüzdeki saatlerde ne olacak? Bu bir, bu bir süreç aslında bir anlamda. Orta Doğu'da gerilen yay karşısına çıkan herkesi hedef almaya devam ediyor. Terörün dini, milliyeti ve ırkı olamaz gerçeğini bize bir kez daha hatırlatıyor. Üzücü bir olay. Dünya gerçekten çok zor bir dönemden geçiyor. Biz Maden Dünyası programını yapmaya çalışacağız şimdi birazdan ama bütün gelişmelerden sizi aynı zamanda haberdar edeceğiz. Kimlerle yapacağız? Yurt Madenciliğini Geliştirme Vakfı Yönetim Kurulu üyesi, aynı zamanda Danışma Kurulu Başkanı, İstanbul Teknik Üniversitesi Maden Fakültesi Öğretim Görevlisi Profesör Doktor Erdoğan Yüzer bizimle birlikte ve İstanbul Maden İhracatçıları Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Ali Kahyaoğlu bizimle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk efendim.
Hocam sizle başlayalım. Önce bir genel tarif yapmadan önce şu terör olayıyla ilgili birkaç cümle söylemenizi isteyeceğim.
Efendim sizin de açılışta belirttiğiniz gibi terörün uluslararası boyutta tüm insanlığı tehdit eden e, ve e, son günlerde ülkemizde yaşadığımız e, üzücü olayların giderek dünyaya yayıldığını gösteren bir örnekle uyandık bugün. Belçika'daki yani olayların e, Türkiye'ye yansımasıyla. E, gerçekten e, nasıl baş edilir, e, nasıl bunun önü alınır e, konusu araştırılmaya değer. Bu bir e, vaka.
Evet.
Ve dünyanın üzerinde durulması gereken bu gerçekleri köküne inerek çözüm aranması gereken uluslararası bir sorun oldu. İyice ortaya çıktı. Daha önce zaten e, bu e, ileri sürülmüştü değişik ortamda. Ama bu örnek artık e, eğer çözüm aranılacaksa bunun boyutunun uluslararası olmasının kaçınılmaz olduğunu gösteren bir son damla.
Evet. Böyle bir sizden de birkaç cümleyle duygularınızı öğrenmek istiyorum.
Tabii terör masum insanların canını yakmaya devam ediyor. Önce Ankara, sonra İstanbul, şimdi Brüksel. Yarın kim bilir neresi.
Teröre destek veren ülkelerin, insanların, kuruluşların artık bu saatten sonra e, şapkalarını önüne koyup çok dikkatli olmaları gerekiyor. Terör sadece Türkiye için geçerli değil, terör sadece diğer ülkeler için değil, bütün dünya için geçerli. Bunu Amerika'da da yaşadık, Türkiye'de yaşadık. Ölenlere rahmet diliyorum. Hem ülkemde hem dışarıda ölen insanlara. Yaralara da başsağlığı diliyorum. İnşallah bu bir son olur. Bir daha dünya böyle bir şey yaşamaz.
Evet. Hocamın da belirttiği gibi burada artık bir uluslararası inisiyatifin çok güçlü biçimde devreye girmesi gerekiyor.
Kesinlikle.
Kasım ayında Paris'te meydana gelen saldırılarda bütün liderler kol kola girip teröre karşı bir güç birliği sergilemişlerdi. Belki evet, bu ve benzeri olayların hiçbir ülke ayrımı yapılmadan gerçekleştirmesi lazım. Örneğin İstanbul'daki saldırılarda bunu bekledik.
Kesinlikle efendim.
Bunun olması gerekiyordu.
Doğru.
Bugün belki Belçika'da benzeri bir durum olacak. Muhtemelen dünya liderleri bu duruma bir son vermek ya da etkilerini azaltmak için bazı önlemler alacaklar diye düşünüyoruz. Son olmasını temenni ediyoruz. Hocam şimdi maden dünyası ile ilgili, yani bugün tabii insanın konu, <laughs> canı konuşası gelmiyor ama konuşmak zorundayız.
Buyurun. Tabii efendim.
Yani şu anda başladık, elbette gelişmeleri de aktaracağız. Önce bir genel tanım yapmanızı isteyeceğim.
Hayır.
Türkiye madenciliği açısından, bir de dünya madenciliği açısından nasıl bir tablo var? Sonra ihracat, üretim faslına gireceğiz.
Efendim, e, sizin de belirttiğiniz gibi açılışta e, ben bu sene otuzuncu yılını e, kutlayacağımız Yurt Madenciliğini Geliştirme Vakfı'nın kurucu başkanıyım.
Evet.
Dolayısıyla e, bin dokuz yüz seksen altı senesinden başlayarak bugüne kadar biz ismimizin çağrıştırdığı anlamda yurt madenciliğini geliştirmek için gayret sarf etmek amacıyla kur-, kurulduk ve bu yönde de hareketlerimizi, etkinliklerimizi gücümüz oranında sürdürüyoruz. Şimdi e, hemen akla gelen e, yurt madenciliği dendiğinde Türkiye'nin öne çıkan zenginlikleri nelerdir sorusu vardır.
Evet.
E, hep e, bir yerde de spekülasyon payı fayda olan, fa-, fazla olan e, Türkiye petrol bakımından zengindir. Ama o petroller uluslararası güçler tarafından e, üretimi engellenmekte, günün birinde onların istediği bir tarihte ortaya çıkarılacaktır.
Evet. Çok özür dilerim. Bir araya gireceğim.
Estağfurullah.
Başbakan Ahmet Davutoğlu şu anda Brüksel'deki saldırıyla ilgili bir değerlendirme yapıyor. Ona bir kulak verelim. Sonra devam edeceğiz.
Hay efendim. Hay.
Ülkeyi karamsarlığa sevk etmek isteyen bazı medya çevreleri de var. Eylemi, saldırıyı terör örgütleri yapar, insanları terör örgütleri katleder, daha doğmamış bebekleri terör örgütleri öldürür ama bazı internet sayfaları siteleri, bazı gazeteler terör örgütlerine tek cümle etmez, sorumlu devlet derler. Bırakın eleştirmeyi, terör örgütlerini yer yerde överler. Terörle, terör ile, terör örgütleriyle işbirliği içinde çalışan böyle bir işbirlikçi anlayışı dünyanın hiçbir medyasında görmezsiniz.
Medyaya, basın özgürlüğüne saygımız sonsuzdur. Ama medyanın ve basının bu kritik aşamalarda aldığı tavır da hem habercilik ahlakı bakımından hem de sosyal sorumluluk bakımından önemlidir. Anlayışın bir de uluslararası destekçisi Türkiye düşmanı medya kuruluşları var. İşte terör örgütleri bu işbirlikçi medyaya güvenerek bu kadar canice eylemler yapmaya devam ediyor. Ben eylemimi, saldırımı yapayım, zaten beni bu işbirlikçi medya, makyajlar, aklar ve devlet suçlar dedikleri için canice saldırmaya devam ediyorlar. Belçika'da, Fransa'da terör saldırısı olduğunda bir anda uluslararası medyada belli bir hassasiyet ortaya çıkar ama Türkiye'de teröristler saldırdığında teröristlerden daha çok hükümetimiz suçlanır. Her yerde, dünyanın her yerinde, dünyanın her yerinde bu milletin hukukunu koruduk, koruyacağız ve bu milletin hukukuna yönelik kim tek bir kelime söz sarf ederse onun da hak ettiği cevabı her yerde vereceğiz. Saygıdeğer milletvekilleri.
Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun AK Parti grup toplantısında yaptığı konuşmanın bir bölümünü ekranlarınıza getirdik. Başbakan Ahmet Davutoğlu artık bir uluslararası gücün ve uluslararası bir kontrolün getirilmesi gerektiğinden bahsediyor. Uluslararası medyada da terörle işbirliği yapan grupların olduğundan söz etti. Evet hocam, kaldığımız yerden devam edelim.
Efendim, e, yurdumuzda, e, ülkemizde maden zenginliği açısından nelerin olup olmadığı konusu hep tartışmalıdır. O nedenle petrolle başladım ben.
Evet.
E, bugünkü bilimsel çalışmalarımız yapılabildiği kadar araştırmalara bağlı olarak Türkiye'nin Orta Doğu'daki petrol zengini e, ülkeler gibi bir jeolojik yapıya sahip olmadığını göstermiştir. Ama bu kaderimize teslim olalım, bundan sonra petrol araştırmaları artık sonlandıralım anlamına gelmez. Bir taraftan araştırmalar olabildiğince daha fazla petrol üretmek için devam ederken, diğer taraftan diğer zenginliklerimizin de farkında olmamız lazım. İşte bu arada Türkiye'nin tartışılmayacak bir zenginliği bor mineralleridir.
Evet.
Bu herkesin bildiği ve değişik boyutlarıyla tartıştığı bir konudur. Ondan sonra diğer metalik madenlerin başında krom gelir. Bütün bunlar sıralandığında hemen ortaya çıkar ki Türkiye Küçük Asya benzetmesinin ne kadar yerinde olduğu bir kıta zenginliğine sahiptir. Bu iklimiyle öyledir. İnsanıyla öyledir. Jeolojisiyle öyledir. Ona bağlı olarak maden yataklarıyla öyledir. Evet. Bir kıta zenginliğine sahip bir ülkede yaşıyoruz. Çok çeşitli madenlerimiz var. Ama bu arada bugünkü konumuzu e, oluşturacak olan doğal taşlarımız gerçekten son otuz senedir farkına vardığımız, bundan önce taşçılık diye geçiştirdiğimiz ama bugün bir önde gelen dünyanın saygınlık duyduğu bu endüstriye kavuşturduğumuz <laughs> doğal taşlarımız. O, o yüzden bugünkü konuşmamızı, maden dünyadaki dünyasındaki konuşmalarımızı doğal taşlara ayırdık ve e, konunun e, gerçekten sayısal bilgiler vermedeki üstadı e, olan başkanımızla birlikte şey yaptık.
Peki, zaten Ali Bey de sabırsızlıkla bekliyor, notlar aldı.
Evet.
Şimdi birkaç soru var, onları soracağım sonra yanıtlamak üzere.
Hayır.
Yani Ali Bey konuştuktan sonra Adnan Tuğ diyor ki, kendi kömürümüz var, ithal kömür yakıyoruz.
Hayır. Evet. Evet.
Kendi kömürümüzü yakacak ya da kullanacak çalışmalar neden yapamıyoruz diyor.
Evet.
Bu bir. Aykut Aşan da diyor ki bir üniversitenin araştırmasına göre bir çuval toryum bir kenti ısıtır tezi nükleer yakıtın önüne geçebilir mi acaba? Gerçi toryum da bir e, nükleer e, materyal ama yeni dönemde e, nükleer çalışmalarda kullanılması beklenen bir materyal. Çin'in evet. bu konuda çalışmaları olduğunu biliyoruz. Peki evet. Ali Bey, şimdi doğal taşlarla ilgili bir tasvir yapmanızı isteyeceğim. Türkiye gerçekten bu alanda dünyada çok hatırı sayılır ve sayılı yeri olan ülkelerden bir tanesi. Ne durumdayız?
Evet, Türkiye dünyadaki en büyük beş ülkeden bir tanesi doğal taşta. Hem üretim olarak hem ihracat olarak en büyüklerden bir tanesi. Özellikle dünyanın en büyük alıcısı Çin'de bir numarayız. İhracatın ilk sırası Türkiye var. Çin'e ihracat yapan ülke, ithalat yapan e, Çin firmalarında. Türkiye tabii bu kadar zengin rezerve sahipken, bu kadar çeşitliliğe sahipken dünyada hak ettiği yerde mi? Maalesef değil. Türkiye'de kendi aramızda bu sohbetlerde yüzde otuz beş, yüzde kırk kadar rezerve sahip olarak nitelendirdiğimiz Türkiye'de e, maalesef ihracat, dünya ihracatının yüzde onu, yüzde dokuzu civarında. Bunun için ne yapmak lazım? Bunun için çok sıkı çalışmak lazım. Hep şunu söylüyorum yıllardan beri. Çıkarttığımız madenler veya doğal taş bizim geçmişten gelen miraslarımız değil. Gelecek yirmi neslin mirasını kullanıyoruz.
Evet.
Hem iyi fiyata satmamız lazım, dikkatli çıkartmamız lazım, iyi pazarlamamız lazım. Bütün iyileri bunun üzerine koymak lazım ki bizden sonra gelecek nesiller de bundan faydalansın. Geçtiğimiz günlerde on beş on altı gün Çin'de kaldım. Biraz pazarda şu an sıkıntı var. Özellikle Çin pazarı bize yön veren bir pazardır. Ee, ihracatta da düşme olduğu için oradaki büyük firmaları, orta ölçekli firmaları hepsini ziyarete gittim.
Ee, evet, bir dünyada bir sıkıntı var, ekonomik bir sıkıntı var. Bunu peşinde de bizi madene, mermeri bağında bir sıkıntımız var. Fakat övünerek şunu gördüm ki Türk doğal taşı Çin'de o kadar güzel projelerde kullanılmış ki biz bunun farkında bile belki değiliz. Biz sadece satıyoruz. Büyük çoğunluğu için bunu söylüyorum. Burada belki ben de dahilim. Ee, blok olarak gönderiyoruz. Orada işliyorlar. İşte otellerde, A V M'lerde, büyük binalarda kullanıyorlar. Aslında son noktayı görüp bunları insanlarımıza anlatmak lazım. Bakın bu taş Türkiye'nin Elazığ bölgesinden, Diyarbakır'ından, Muş'undan, Vartosu'ndan, İstanbul'undan, Bursa'sından, Afyon'dan çıktı. Şuradaki projede kullanıldı diye bunun reklamını, tanıtımını yapmak lazım. Biz kendi değerlerimize maalesef sahip çıkamayan bir ülkeyiz. Kendi kaynaklarımıza sahip çıkamayan bir ülkeyiz. Burada ne demek istiyorum? İşte böyle bir güzellikler varken, şimdi gene bana kızacaklar bazı dostlarım ama maalesef Türkiye'de yapılan özellikle de büyük binalarda, havalimanlarında da kendi doğal taşımızı kullanmaktan kaçınıyoruz. Buna iyice bakmak lazım, doğru gözle bakmak lazım. Her şey para değil. Bu ülke topraklarından çıkan her taş, o havalimanında uçan her yolcu için bir reklam aracı.
Evet.
Her uçan yolcu benim taşımı gördüğünde, Türkiye taşını gördüğünde bunu ülkesinin herhangi bir projede, herhangi bir evde kullanmak üzere aklına, beynine yazabilir. Bunun için lütfen rica ediyorum. Özellikle büyük alanlar yapan, kamu alanları yapan, havalimanları yapan büyüklerimizden ricam şu ki, tabii ki yabancı malzeme de kullanacaklar. Bunu engellemek mümkün değil.
Evet.
Nasıl biz ihracat yapıyoruz, onlar da bize satacaklar ama Türkiye'nin üçüncü havalimanında muhakkak en az yüzde otuz, yüzde kırk, yüzde elli oranında kendi doğal taşı kullanıldı diye düşünüyorum.
Şu andaki oran ne? Yani muhtemelen bir şey biliyorsunuz da söylüyorsunuz.
Aldığımız, aldığımız bilgilere göre çok fazla Türk taşı kullanmayacaklar. Ben ısrarla her gittiğim platformda bunu konuşuyorum. Ee, ama son aldığım bilgiler e, yabancı bir granitten bahsediliyor. E, ben kullanmayın demiyorum, yanlış olur böyle bir terim. Ama bunu kullanırken yerde Türk mermeri olmasa da en azından bir yüzde otuz kırkını da Türk taşı kullanın.
En az yüzde otuz diyorsunuz. Makul bir orandan bahsediyorsunuz.
E, Türk taşını da burada e, gelen insanların beğenisine sunalım.
Peki bir soru var, onu da yanıtlayın, sonra hocamla devam edeceğiz. Diyor ki Serkan Temel, biz bu madenleri neden işlemiyoruz? Yurt dışına satıyoruz. Bu madenler dünyanın pek çok ülkesinde işleniyor diyor. Biraz önce sözünü ettiğiniz şey, neden işleyemiyoruz? Yani blok satmak daha mı kolay, yoksa hayır onların talebi bu yönde olduğu için mi satıyoruz?
Şimdi tabii bu yıllardan beri çok fazla sorulan sorulardan bir tanesi bana.
Evet.
Gerek e, hükümet kanadından gerek milletvekillerinden ya da normal vatandaşlar tarafından. Bakın Türkiye olduğu gibi bir deprem bölgesi. Her taraf fay hattı ve bizim sağlam olarak nitelendireceğimiz ocaklar üç beş tane bölgeye geçmez. Bunun bir tanesi Marmara Adası, bir tanesi Limestone Antalya bölgesi, bir tanesi de e, Traverten diye tabir ettiğimiz üçüncü diğer taşımızın bulunduğu bölgeler. Bunun haricinde çok fazla sağlam taş çıkartamıyoruz. Mesela bir Burdur bölgesine de alalım. Burdur bölgesinin taşının yüzde seksen doksanı ihracatta blok olarak gidiyor. Peki biz bunu kessek daha fazla katma değer, daha fazla para ülkemize getirebilir miyiz? İnanın ki getiremeyiz. Niye getiremeyiz onu hemen söyleyeyim. Çünkü taş çok sakat.
Bir teknoloji lazım. Bu teknolojiyi yapmak için de bir fabrika, iki fabrika, üç fabrika gibi yetmez. Bakın Çin'in en küçük bölgesi Yunfu'da üç bin üzerinde fabrika var. üç bin üzerinde fabrika var küçücük bölgede. Şuyuta bölgesinde keza buna yakın. O kadar büyük yatırım yapmış ki Çinli, elektrik ucuz, e, işçi gücü ucuz, her şey ucuz. Türkiye'de bir metrekare fason mermer kestirdiğinizde on sekiz ila yirmi iki dolar para ödersiniz bir fabrikaya. Çin'de bu fiyat altı yedi dolar. Aradaki rakamı lütfen evet iyi görsün izleyicilerimiz, üç misli.
Rekabet etmemize imkan yok.
Şimdi ben bunu Türkiye'de işlemeye kalksam metrekaresini elli dolara sattığımı kabul edin. Şu an blok sattığımda metrekaresi elli doların üzerine geliyor. Yani burada işlemek bana çok fazla kar getirmiyor. Ben bunu söylerken işlemeyelim, Türkiye'de fabrikalar olmasın diye kesinlikle böyle düşüncem yok. İsterim ki ülkemde bunlar olsun ama son teknolojik makineler getirmek lazım. Biz geçtiğimiz yıl gene bir toplantıda söylemiştim. Yurt dışından sakat blokları tamir eden bir fabrikayı Türkiye'ye getirdik. Şu an Afyon'da kuruluyor. İnşallah Mayıs ayından sonra görücüye çıkacak, ürün üretmeye başlayacak. Diğer sektördeki arkadaşlarımız, kardeşlerimiz de bu fabrikayı örnek aldıklarında belki Türkiye iki üç yıl sonra dünyaya blok haricinde çok fazla katma değeri yüksek ürün satacaktır diye düşünüyorum.
Peki sadece bir rakam istiyorum, sonra kalan süreyi hocama vereceğim.
Tabii.
Şimdi blok satmakla yarı işlenmiş, yani kesilmiş olarak satmak arasında fiyat farkı nedir? Ne kadarlık bir katma değer üretiyoruz o durumda?
Şimdi bakın özellikle Burdur'dan örnek vereyim çünkü en fazla e, talep gören taşın bir tanesi Burdur. Bugün Burdur taşı üç yüz ila beş yüz dolar arasında tonu satılıyor. İyi bir taştan bahsediyorum.
Evet.
Siz bunu Türkiye'de kesmeye kalktığınızda bir metreküpten normalde otuz altı otuz yedi metrekare mermer alınır iki santimlik. Fakat Burdur taşını fileleseniz de, epoksi yapsanız da, tamir etseniz de alacağınız miktar yirmi üç yirmi dördü geçmez. Çünkü plaka dökülür. Bu hesaba gittiğinizde taşı blok olarak sattığınızda ton fiyatıyla maliyetleri birleştirdiğinizde blok satmak yüzde yirmi yüzde yirmi beş daha karlı.
Daha kâr. Peki.
Evet.
Hocam size bir sözümüz olsun, daha doğrusu alacağınız olsun. Bugünkü program Brüksel'deki bombalı saldırılar nedeniyle tabii ki büyük bölümünü ona ayırdık, ayırmak zorunda kaldık.
Evet. Evet.
Ama bir programı birlikte yapacağız farklı bir bazda.
İnşallah.
Çok sayıda grafiğimiz var. Şimdi son dört dakikamız. Bu dört dakikaya hem toryumu hem de yerli kömürü sığdırmanızı istiyorum. Buyurun.
Efendim çok teşekkür ederim. Ben e, doğrusu e, emek verdiğim konuda doğal taşla konuşmak isterdim. Çünkü sorular apayrı uzmanlık konularının gerektiren konulardır.
Evet.
Dolayısıyla vereceğim bilgiler genel e, nitelikte olduğunu e, peşinen belirtmek istiyorum.
Peşinen söylüyorum. Yani bir akademik şey gereği, dürüstlük gereği bunu evet söylüyorsunuz.
Kesinlikle, kesinlikle efendim.
Peki.
Şimdi e, her şeyden önce kömür dendiğinde e, kömürün Türkiye'nin zenginliğinin lignit kömürü e, türünde kalorisi düşük kömür olduğunu belirtmemiz lazım.
Evet.
Taş kömürü üretimimiz sadece Zonguldak bölgesine özgüdür ve çok sınırlıdır. Dolayısıyla e, Değerli e, soru sahibinin herhalde lignitle ilgili merakı olması gerekir.
Evet, doğru.
E, ve yurt dışından böyle bir e, ithalatın doğruluğunu sorgular. Doğrusu biz de merak ederiz. Vakıf olarak da çalışmalarımız o yöndedir. Türkiye lignitlerinin yeteri kadar değerlendirilmediğini ve bunların e, düşük kalorili ve değişik e, bazı engelleyici nitelikte özellikler olmasına rağmen bunların yeni teknolojilerde üstesinden gelinebileceğini ve termik santrallerimizin mutlaka ve mutlaka yerli lignitlere göre kurulması gerektiğine inanıyoruz ve politikamızı e, e, vakıf olarak da o yönde yönlendiriyoruz.
Peki, birkaç cümlede toryumla ilgili söylersiniz.
Evet, toryum e, bir radyoaktif mineral. Türkiye'nin <clears throat> toryum açısından kesin bilinmemekle birlikte zenginliği hep tartışılır ve özellikle son e, nükleer enerji santrallerimizin artık gündemde olduğu dönemde mutlaka üzerinde durulması gereken,
Bu arada size biraz süre verdik hocam. Evet, rahat olun. Evet.
çok teşekkür ederim, e, mutlaka üzerinde durulması gereken bir konudur. Bundan sonraki süreyi izin verirseniz doğal taşlarla ilgili söyleyelim efendim.
Doğal taşlara tabii, evet. Uzman olduğunuz alana gelelim. Peki.
Estağfurullah efendim. Doğal taş sevdiğim bir alan ve gönül verdiğim bir alan. O nedenle ilkini sizlere takdim etmiştik doğal taş deyince diye sekiz yıl önce çıkardığımız bir kitaptı o. Bu e, ikincisi doğal taşın öyküsü, yurt madenciliğini e, özür dilerim.
İkincisi bu. Şöyle tutun kameraya doğru.
E, İstanbul Maden İhracatçıları Birliği'nin e, desteğiyle e, çıkan, onların arşivlerinde yaptığımız araştırmalarla zenginleştirilen bir kitap bir ay içinde elinizde olacak. İnşallah size ilk nüshalarını hediye etme, e, başka bir konuşmanın başlangıcı olarak fırsatını bulacağız. Şimdi Türkiye doğal taşları açısından tartışmasız dünyanın en zengin ülkelerinden biri. Rezerv açısından söylemiyorum. Rezerv konusu başkadır. Çeşitlilik konusu başkadır.
Çeşitlilik başka. Evet.
Çeşitlilik açısından e, kesinlikle öyle.
Rezerv açısından da fena olmadığımızı söyleyebilirim. Evet.
Kesinlikle öyle.
İlk beşin içinde olduğumuzu.
İlk doğrudur efendim.
Evet.
Doğrudur ama çeşitlilik açısından dünyayla baş edilebilecek biraz önce sözünü ettiğimiz o kıta zenginliğinin e, sergilendiği bir platform niteliğindedir e, Türkiye. Ve bugün bazılarına göre dört yüz, bazılarına göre altı yüz türde zenginliğimiz var denir. Bugün yani yarın açılacak olan yirmi ikinci Uluslararası Fuarımız var İzmir'de.
Evet.
Şimdi o fuarı eğer e, ziyaret eden e, e, kişiler türden ne anladıklarını hemen orada görebilirler. Aynı ocaktan çıkan on tür taş olabilir. Dolayısıyla türe e, sayı yakıştırmak bilimsel açıdan pek kolay değil. Ama en zengin ülkelerin başında gelir e, sıfatı Türkiye için doğrusu hak edilmiş bir değerdir. Ve Türkiye doğal taşların beşiğidir. Çünkü doğal taşın niteliğinde Dünyanın tarihiyle birlikte uygarlığın tarihi gizlidir. Bir doğal taşı elinize aldığınızda yirmi milyon, elli milyon, iki yüz elli milyon senenin tarihini görürsünüz.
Evet.
Tabii taşların dilinden biraz anlamak koşuluyla, ön koşuluyla. Ama diğer taraftan ta on, on iki bin sene önce, şimdi Göbekli Tepe örneğin, orada çıkan zenginlik doğal taşların Türkiye'de fark edildiğinin on iki bin sene önce olduğunu gösterir. Çatalhöyük'te dokuz bin sene önce olduğunu gösterir.
Evet.
Ve bu günümüze geldikçe bu zenginlik artık hak ettiği yerde tam gelmiş midir? Bilemem, onu e, Ali Bey'le de tartışırız ama bizim kanaatimiz daha gelmemiştir. Türkiye doğal taşın zenginliğinin sergilenmesi konusunda daha emekleme demeyeyim ama ayağa kalkmış, yürüyen fakat hedefleri olan bir ülkedir. Öyle olmalıdır zaten. Ee, bu birliğimiz e, İstanbul Maden İhracatçıları Birliği o nedenle zaten doğal taşı diğer madenler arasında ayrı bir yere koyar. E nasıl koymasın ki efendim? Bugün dört milyar dolar dolayında olan dış satımımızın yarısı doğal taştan gelir.
Evet.
E böyle olunca tabii ki e, birlikte onun gerektiği e, önemi verip doğal taşları e, öne çıkaran, doğal taş politikasına ağırlık veren ve o yüzden de dünyayı dolaşan Ali Bey'in şöyle bir takvimine baksanız e, gerçekten e, bu tanıtım için verilen emeklerle doludur.
Evet. Hocam çok güzel anlattınız. Size sözümüz dedik. Yani bu programın bir tekrarını yapacağız sizinle. İkili olarak doğal taşları konuşacağız.
Umarız efendim. İnşallah.
Biliyorsunuz konuğumuz bir e, anıt isim aslında. Yurt Madenciliğini Geliştirme Vakfı kurucu başkanı, şu anda yönetim kurulu üyesi, danışma kurulu üyesi, İstanbul Teknik Üniversitesi Maden Fakültesi öğretim üyesi Profesör Erdoğan Yüzer ve İstanbul Maden İhracatçıları Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Ali Kahyaoğlu ile konuşmaya çalıştık.
Doğru.
Bir sonraki programda, daha doğrusu önümüzdeki programların birini buna ayıracağız. Bu arada Belçika'nın başkenti Brüksel'deki terör saldırılarında ölenlerin sayısı yirmi bire ulaştı. otuz beş dolayında yaralı var. Gelişmeleri aktarmayı sürdüreceğiz. Hoşçakalın.